Arkadaşlar herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 18 Ekim Salı günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Evet sevgili dostlar, bu arada katıl üyelerine yüksek oranlı paylaşımlarda bulunuldu ve ideal oranlı öneriler de paylaşıldı. Ve 98 oranı var sevgili dostlar. İsteyenler tabii ki de sisteme alabilir onu. Katıl üyelerine 98 oranlı bir toplamda maç paylaşıldı. İsteyenler keyiflik olarak 10 lira atıp deneyebilirler. 10 liraya 980 TL verecek çünkü sevgili dostlar. Sizler de katıla üye olarak o karşılaşmaları, maçları görebilirsiniz sevgili dostlar. Katıl butonundan orada katılıyorsunuz. Kanala hem destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar, hem de orada paylaşılan maçlar oldu mu onları görme fırsatına bulmuş oluyorsunuz. Bu şekilde düşünün. Genelde orada neler yaptım ben kısaca videoda belirtmiştim zaten. Katıl butonuna tıklayarak önünüze bir tane video çıkacak arkadaşlar. Ufak bir dakikalık bir video. O videoyu izleyip orada zaten anlatmıştım ben. O videoyu izleyip katıl butonuna üye olmak isteyen arkadaşlar olabilirler. Genelde orada neler oluyor hemen söyleyeyim arkadaşlar. İdeal oran olsun, yüksek oran olsun hiç fark etmiyor arkadaşlar. Gününden gününe tabii ki de değişkenlik gösteriyor. İdeal oranlardan dediğim gibi yüksek oranlardan paylaşımlar oluyor. Katıl üyeleri de arkadaşlar orada bunları görüyor. Aklına yatıyorsa değerlendirmek isteyenler gidip değerlendiriyor arkadaşlar. Daha zaten aklına yatmıyorsa değerlendirmek istemeyenler hiç değerlendirmiyor. Keyiflik takip ediyorlar sevgili dostlar. Zaten bu oyunun bir şans oyunu olduğunu ve bu oyunu keyiflik için oynadığınızı hiçbir zaman unutmayın sevgili dostlar. Dediğim gibi zaten bu videoda sizlere ben şöyle bir hem ideal tercihler olsun hem yüksek oranlı tercihler olsun sizlere de paylaşacağım sevgili dostlar. Onları maçlarda zaten konuşacağız. Dediğim gibi kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan üye olarak oradan kanala destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, gelin bugünkü maçlara geçelim. Sevilla Valencia karşılaşması arkadaşlar. Şimdi bakın burada ben 5 maç seçtim. Şimdi bunlar lig karşılaşmaları. Şimdi kupa karşılaşmaları da var. Özellikle işte Almanya kupaları, ikinci tur karşılaşmaları olsun falan filan, böyle işte başka liglerde maçlar da var da. Ben kupa maçlarını seçmedim arkadaşlar. Lig maçlarını seçtim. Çünkü kupa maçlarında her zaman ters sonuçlar çıkması çok yüksek maçlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben yine ligleri seçtim. Çünkü ligi önemsiyor takımlar yani. O kupadaki o diğer ikinci çok önemsenmiyor. Çok gollü geçecek maçlar 1-0'da kalabilir. O yüzden kupa maçları her zaman büyük risktir. Şimdi arkadaşlar bu seçmiş olduğum 5 maçta bu arada lig maçı, yani İspanya La Liga'dan var. Belçika Ligi'nden var ve İngiltere Premier Ligi'nden var. Şimdi İspanya La Liga'dan Sevilla Valencia mücadelesi. Şimdi arkadaşlar şöyle genel olarak baktığımız zaman Sevilla çok kötü lige başladılar. Çok kötü giden bir takımdı. Fakat artık eninde sonunda kazanmayı başardılar yani. Sevilla tebrik edildi sevgili dostlar. Yani bir Mallorca deplasmanında 1-0'lık galibiyet elde etti orada. Fakat iki takım arasına şöyle baktığımız zaman da Valencia takımı tabii ki de çok daha iyi giden bir takım ligde. Fakat Sevilla takımı da acil puanlar ihtiyacı olacak bir takım. Valencia'nın 14 puanı bulunuyor. Sevilla'nın 9 puanı bulunuyor. Gerçekten kafa kafaya dişe diş bir maç geçmesini ben bekliyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Genel tercihim 2-3 gol bandında maçın kalmasını bekliyorum. 1.80 gibi bir oranı var sevgili dostlar. Yüksek oranlı tercihim benim bu maça da maç sonucu 0 sevgili dostlar. 3-0-2 aklına yatan arkadaşlarımız varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, devam edelim. Bir diğer karşılaşma Getafe ile Atletik Bilbao mücadelesi oynanacak sevgili dostlar. Şimdi Atletik Bilbao da bu sezon gerçekten etkili işler yaparak devam ediyor. Ligde de şu an zaten 6. sırada yer alan bir takım. Getafe'de 8 puanla alt sıralarda yer alan bir takım. Fakat şimdi son maçında da zaten Atletico Madrid'e kaybeden 1-0 yenildi. Fakat maçı dişe diş geçen bir karşılaşmaydı. Böyle 1-0 kaybetti Bilbao. Ondan önce Sevilla ile 1-1 berabere kaldı. Ondan önce de bir galibiyet serisi yakalayan bir Atletik Bilbao takımı vardı. Fakat şimdi Getafe'ye bakıyoruz. Son maçında beraber kaldı. Real Madrid'e kaybettiler. Valladolid'i kaybettiler. Kazandılar. İki takımın arkadaşlar genel olarak aslında şöyle baktığımız zaman tabii ki de Bilbao'nun bir tık daha önde olduğunu söyleyebiliriz takım oyunu olarak. Takımsal olarak ayrıyetten. Fakat şimdi Getafe'de çok ters gelebilecek takımlardan bir tanesi arkadaşlar. O yüzden burada bence iki takım adına beraberlik üzmez diye düşünüyorum. Yani yüksek orandan değerlendirecek arkadaşlar varsa önerim beraberlik deneyebilirler yüksek orandan. Tercihim maç sonucu 0 olacak bu karşılaşmayla ilgili. Ayrıyetten şöyle oranlara baktığım zaman da ilk yarı oranları açmışlar mı ya? İlk yarı 1.5 alta falan zaten oran açmamışlar. Bu maçta da arkadaşlar şöyle genel 2-3 gol bandında 1.80 gibi bir şey oranı var. Değerlendirmek isteyenler varsa 2-3 gol aralığı değerlendirebilirler. Maçta çok gol beklemiyorum, hatta 2.5 alta yönelmek isteyen arkadaşlarımız bile yönelebilir. 1.47 oran açmışlar sevgili dostlar. Şimdi devam edelim buradan bir diğer karşılaşmayla. Brighton Nottingham Forest karşılaşması, İngiltere Premier Lig mücadelesi takımlarından sevgili dostlar. Şöyle baktığımız zaman da Brighton biraz düşüşe geçti artık yani. O öncelerden izlemiş olduğumuz Brighton takımı yok. Şu an tabii ki de birazcık düştüğünü görüyoruz. Yani o işte oynamış olduğu işte Liverpool'la maçlar olsun, diğer takımlarla oynamış olduğu maçlar olsun.
Efsane gol atan bir takımdı Brighton fakat son zamanlarda bir düşüşe geçti. Tottenham ve Brentford deplasmanında kaybetti yani Brighton takımı. Nottingham Forest zaten bu ligin şu an en kötü takımı arkadaşlar. Yani ligin 20. sırasında 5 puan olan bir takım. Oynamış olduğu 10 maçta bir galibiyet alabildi sadece. Şimdi Brighton'la tabii ki de Nottingham Forest'ı kıyaslamayalım yani. Brighton tabii ki de takım oyunu oynayan bu ligde çok iyi takımlardan bir tanesi. Çok kazanarak devam ediyorlardı. Fakat dediğim gibi şu an biraz düşme açısına girdiler. Normaldir bunlar. Çünkü Tottenham gibi bir takımla oynadınız. İşte Liverpool deplasmanında 3-3'te çıktılar. Aslında normal sonuçlar yani bunlar olabilir. Futbol bu çünkü. Fakat Brighton burada arkadaşlar ben kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu 1'e açılan oran 1.24, oran yükseltmek adına maçın 1-0'da kalacağını ben düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü deplasmanın da puanlara ihtiyacı var artık, yani savunma yapması bir anlam kazandırmayacağı için onlar da hücum yapacaktır. İki takımın golleri burada ve maç geneli 2.5 üstler çıkabilir. Fakat ben arkadaşlar burada idealden ev sahibinin 1.5 gol üstünü sizlere önereceğim. 2 golü çıkacaktır maç genelinde Brighton takımının. Burada ben maç genelinde 3-1'lik bir skor tahminim var arkadaşlar bu karşılaşmaya. Brighton'dan galibiyet bekliyorum. Ev 1.5 gol üstünü aşıran oran 1.38'lik gibi bir oran açmışlar. Sevgili dostlar, aklına yatan arkadaşlar varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, Genk Westerlo karşılaşması. Bu mücadelede de sevgili dostlar şöyle baktığımız zaman da şimdi Genk lider zaten Belçika Ligi'nde etkili gidiyorlar. 12 maçın 10'unu kazandılar. Fakat Westerlo takımında inanılmaz bir çıkışta olan bir takım. Yani ağır mağlubiyetlerle giderken bir anda son 5 maçın 4'ünü kazanan Westerlo takımı var sevgili dostlar. Onlar da son 5 maçın 4'ünü kazandılar bu arada ve bir son maçın 2-2 berabere kaldılar. Yani ligde aralarda önemli takımlarla da oynadılar bu arada işte. Kulüp Brugge gibi takımı deplasmanda 2-0'la geçtiler. Anderlecht'i arkadaşlar kendi evinde 2-1'le geçtiler. Orada zaten bir çıkışı sürdürmeye başladı Westerlo takımı. Fakat Genk takımı takım oyununu gerçekten iyi oynuyor şu an kendi liglerinde, Belçika liginde. Fakat yükselen performansıyla da dikkat çeken bir Westerlo takımı var. Şimdi maç arkadaşlar genelinde buradan maç sonucu 1'e gitmeyeceğim. Benim önerim burada bu olmayacak. Goller yönünde olacak. Şimdi nasıl goller yönünde? Şimdi arkadaşlar hatta şöyle önereceğim ben sizlere bu karşılaşmayı. 2.5 gol üstünde Genk galibiyeti bekliyorum. Yani 2-1 aslında bir galibiyet bekliyorum ben Genk takımından. 2.5 gol üstünde maç sonucu bir değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Tabii bu mücadeleyi ideale de çekebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi 2.5 gol üstünde maç sonucu 1'e bir bakalım. 2.5 gol üstünde maç sonucu 1'e. Çünkü neden? Şöyle şimdi geldiğimizde bakacağız. Arkadaşlar maçın aslında böyle bir 2-1 ben bekliyorum. Fakat 2-2 olabilir mi diye düşünüyorum. Olabilir tabii ki de, bu futbol sonuçta. O yüzden bu maçı ideale çekmek isteyen arkadaşlarımız da çekebilir. Nasıl çekebilir? 1.5 gol üstü yaparak.
Şimdi 1.5 gol üstü yaparsanız 2-2'yi de yanınıza almış olursunuz. Maç sonuna gitmekten ziyade. Çünkü maç sonucu 1 biliyorsunuz yani 2-1 gelirse okey, fakat 2-2'de patlar. O yüzden bu maç öyle bir maç arkadaşlar. Yani iki takım adına gollü geçecek bir maç. Gollerin sonucunda maçın ya berabere bitmesini düşünüyorum ben ya da Genk'ten böyle tek farklı ben bir galibiyet bekliyorum sevgili dostlar. Şimdi 2.5 gol üstünde maç sonucu 1'e şöyle baktığımız zaman da zaten 1.86'ya kadar çekmişler. Ben bunu daha yüksek orandan değerlendirdim arkadaşlar. 1.89 oran olması lazım. Size paylaşacağım kuponlardan bir tanesi de kuponun ilk maçı bu arkadaşlar. Zaten 3.5 oranlı bir kupon paylaşacağım. Şimdi zaten videonun sonunda birazdan. İlk maçı bu arkadaşlar. 1.89'dan ben değerlendirmiştim. Burada 1.86'ya kadar şu an çekmişler. 2.5 gol üstünde ben Genk'ten Genk kazanır diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 2-1'lik beklentim var Genk adına. İdare çekmek isteyen arkadaşlar varsa ev 1.5 gol üstüne yönelebilirsiniz. Onun da gayet ideal oranı var çünkü 1.36'ya kadar çekmişler. Onda o da 1.38 civarlarındaydı. Bu maçta da bu şekilde yönelebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, son maç Atletico Madrid Rayo Vallecano karşılaşması. Şimdi arkadaşlar Atletico Madrid takımını ben gördüğüm zaman her zaman söylerim alt yani. Bu maçlar alt biter kardeşim diyorum yani. Hatırlayalım hemen geçen haftayı. Bir Kulüp Brugge maçı vardı. 3.5 alt değerlendirmiştim. Ben de zaten 1.30 oranı vardı. Maç 0-0 sonuçlandı. İşte maçta goller oldu. Fakat iptal edildi. Maç 0-0 sonuçlandı. Oynamış olduğu son maçta zaten Atletico Madrid takımının Atletik Bilbao ile maç yaptı arkadaşlar. Biliyorsunuz hafta sonu lig maçıydı. Burada da demiştim tam altlık maç. 2.5 alt. En kötü berabere biter. Fakat Atletico Madrid yenilmezini ben önermiştim arkadaşlar videoda. Yani 0-2 çifte şansına açılan oran orada 1.35 şeklinde bir oran açmışlardı. O da geldi. O da kazandırdı. Şimdi arkadaşlar Atletico Vallecano bu arada ligde böyle küçümsenecek takımlardan biri değil yani aslında. Tam 10. sırada yer alan bir takım fakat kötü bir takım değil. Etkili bir takım sevgili dostlar. Fakat Atletico Madrid ben burada bir galibiyet bekliyorum. Şimdi geldiler 3. sıraya kadar ve puanı 19'a kadar çıkarmayı başardı Atletico Madrid takımı. Burada kazanırlar ama nasıl kazanırlar biliyor musunuz? Böyle yine böyle alt yani. Atarlar o bir golü. Şimdi kendi evinde de oynayacaklar. 1-0 ya da hadi 2-0 olsun. Atletico Madrid'den ben böyle bir galibiyet bekliyorum sevgili dostlar. Buradan da sizlere 3.5 altında maç sonucu 1 şeklinde paylaşım yapacağım sevgili dostlar ve 1.81 gibi oran açmışlar. Şimdi zaten buradayken hemen ekrana gelsin kupon. Şöyle ekrana gelsin. 3.5 oranlı bir kupon paylaşayım ben sizlere. Evet, şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. 3.5 oranlı bir kupon.
Genk Westerlo karşılaşmasının gollü maçın ardından ben Genk'ten burada bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. 2.5 gol üstünde maç sonucu 1 yaptığınız zaman 1.89 oranı var sevgili dostlar ve Atletico Madrid Rayo Vallecano mücadelesinde de Atletico Madrid'den ben bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. 1-0 2-0 civarında bir galibiyet bekliyorum Atletico Madrid'den. Burada da 3.5 gol altında maç sonucu bir yaptığınız zaman o da 1.86 gibi bir oran çıkarmış sevgili dostlar. İki maçı kombinlediğinizde 3.5 oranlı bir kupon elde etmiş oluyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar aynı şekilde değerlendirin. İsterseniz maçları idarede çekmek isteyenler çekebilirler. Evet, bu arada kanala destek olmak isteyen arkadaşlarımız katıl butonundan destek olabilirler sevgili dostlar. Dediğim gibi videonun başında da söylemiştim. Katıl üyelerine yüksek oranlı paylaşımlar bulundu, ideal oranlı karşılaşmalarda bulunuldu maçlar arkadaşlar. 98 oranlı bir kupon denemesi yapmak isteyenler katıl üyeleri oradan yapabilirler. Bunları katıl üyeleri görüyor zaten arkadaşlar. 10 lira atarsınız, 98 oran denemesi yaparsınız sevgili dostlar. Sizler de bu tarz maçları veya kuponları görmek isterseniz sevgili dostlar katıl butonundan kanala üye olarak oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, ben değerlendirecek arkadaşlar varsa bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.